Anadolu Su Ürünleri Mühendisleri Derneği Malatya Şubesi bölgedeki su ürünleri sektörüne katkı sağlamak amacıyla açıldı. Dernek Turgut Özal Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğrencileriyle bir araya gelerek kariyer günleri etkinlikleri düzenledi.
Takdim edilecek olan belgeler.
Anadolu Su Ürünleri Mühendisleri Derneği Malatya Şubesi açıldı. Merkezi Elazığ olan ve bölgesel olarak çalışmalarını arttırmayı hedefleyen dernek, Malatya'da Turgut Özal Üniversitesi ile ortak çalışmaya başladı. Açılışta derneğin Genel Başkanı Su Ürünleri Yüksek Mühendisi Ergün Aslan, Fırat Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Kenan Köprücü, Turgut Özal Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğrencileri bir araya geldi. Program öğrencilere yönelik kariyer günleri niteliğinde düzenlenirken derneğin Malatya Şubesi'nin resmi açılışı da gerçekleştirildi. Malatya ve çevresinde su ürünleri başta olmak üzere zirai çalışmaların güçlendirilmesini hedefleyen dernek açıklamalarda bulundu.
Su ve su ürünleri stratejik iki madde. Su ürünleri mühendisleri stratejik olan su kaynakları içerisinde bu mesleği ifa eden, çok değerli bir gıda olan su ürünlerini üreten bir meslek grubunu temsil ediyor. Küresel iklim değişikliğinin gelecekte bizi zorlayacağı o sınırlılıklarla yüzleşmeden, kirlilik, artan kirlilik durumlarının daha ileri seviyelere ulaşmasını beklemeden bu su kaynaklarımızı korumak için gereken tedbirleri almalı ve bu üretim modelleri ve bilinci içerisinde planlamamızı yapmamız durumunda biz ülke vatandaşlarımızı da daha uygun gelir durumuna hitap edebilecek bir üretimle su ürünlerini tüketmelerine de imkan sağlayabiliriz.
Biz su ürünleri mühendislerinin kendi mesleğini hem kamuda hem üniversitede hem özel sektörde teşekkül ettiren, vatana millete hizmet noktasında ciddi mücadeleler veren su ürünleri mühendislerinin sivil toplum noktasında örgütlenme sürecini başlatmış bulunmaktayız. Türkiye genelinde örgütlenmemizi şube ve temsilcilik noktasında devam ettiriyoruz. Bugün Malatya ilimizdeyiz. Malatya su ürünleri sektörümüz için çok önemli bir şehir. İç su zenginliğinden dolayı ve sektörde öncelikli kurulan işleme tesisi, geçmiş dönemlerdeki işleme tesisinden dolayı sektöre öncelik etmiş, sektörde çok ciddi bir potansiyeli olan ve geleceği olacak bir şehrimiz. Şube başkanımızın görevlendirmesini yaptık. Nasip olursa Malatya'da Anadolu Su Ürünleri Mühendisleri Derneğimizin şubesi olacak.
Malatya'daki mevcut çalışmalara değinen dernek üyeleri dernek olarak sürece etkili bir şekilde katkı sunacaklarının altını çizdi.
Malatya'da su ürünleri sektörü önemli bir yer tutuyor. Önemli de bir potansiyele sahip. Yani son durum 9-10 bin ton civarında gökkuşağı alabalığı. Bunun bir kısmı Türk somonu adı altında Daha ileri seviyeye taşındığını biliyoruz. Türkiye için su ürünleri sektörünün gelmiş olduğu nokta bizim için yeterli midir derseniz hayır. Biz daha ileriye taşıyacak şekilde önce kaynaklarımızı koruyarak havza bazlı koruma kontrol faaliyetlerimizi, yönetim modellerimizi, daha sonra kaynaklar bazında üretim modellerimizi ortaya koyup su ürünleri mühendislerinin yetki yasasının da çıkmasıyla birlikte meslek odasının kurulmasını sağlamak ve bu havza bazlı yönetim modelleri içerisinde su ürünleri mühendislerinin yetkin bir şekilde, etkin bir şekilde çalışmasına imkan sunulmasıyla birlikte yem sorununu çözmemiz, yerel kaynaklarımızı harekete geçirmemiz ve bu yönetim ve üretim modellerini ortaya koyabilmemizle ilgili yapmamız gerekenleri acilen gerçekleştirebilirsek bunlar hayal değil, gerçekten yere bakan, yere sağlam basan projelerdir.
Anadolu Su Ürünleri Mühendisleri Derneği Malatya Şube Başkanı olaraksa Su Ürünleri Mühendisi Faruk Geçen göreve getirildi.
Hocalarımız ve meslektaşlarımızla birlikte Anadolu Su Ürünleri Mühendisleri Derneği olarak Malatya'da ve Türkiye genelinde mesleğimiz ve su ürünlerine hitap ettiğimiz su ürünleri sektörüne katkıda bulunmak için yola çıktık. İnşallah başarılı olacağız. Öyle temenni ediyoruz hocalarımız sayesinde, meslektaşlarımız sayesinde.
Hep birlikte inşallah.
İnşallah. Bugün bu görevi devraldık. Malatya Su Ürünleri, Anadolu Su Ürünleri Derneği, Mühendisleri Derneği Başkanlığı olarak. Buradan görevimize devam edeceğiz. Teşekkürlerimi sunuyorum hocalarıma ve katılım sağlayan diğer arkadaşlarımıza.
Etkinlikte su ürünleri sektörüyle ilgili bölgedeki çalışmalar ele alınarak öğrencilerle istişare yapıldı. Program toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi.